Arel Enerji, enerji sektöründe kaliteli, güvenilir, doğaya zarar vermeyen temiz enerji ihtiyacını karşılamak amacıyla 2011 yılında kurulmuştur. Firmamız Türkiye'nin pek çok coğrafi bölgesindeki enerji yatırımlarıyla temiz enerji üretmektedir. Muğla Büyükşehir Belediyesi 2018 yılında yapılan ihale ile Muğla ili Fethiye, Ortaca, Marmaris, Menteşe ve Milas ilçelerinde enerji yatırımlarımızı hayata geçirmiş bulunuyoruz. Şu an içerisinde bulunduğumuz Milas LFG tesisinde günde 350 ton evsel ve turizm sektöründen kaynaklanan atığı bertaraf ederek enerjiye dönüştürüyoruz. Böylece hem atıkların sebep olduğu çevre kirliliğini ve koku probleminin önüne geçiyor, hem de bölgenin ihtiyacı olan enerjinin bir kısmını sürdürülebilir bir kaynaktan üreterek ekonomik fayda sağlıyoruz. TurSEFF finansmanı ve teknik desteği ile hayata geçirdiğimiz 2.8 megawattlık tesisimiz sayesinde çöplüklerde organik madde olarak üretilen metan gazını yakalayıp temiz enerji üretiminde kullanarak yıllık 30 bin ton karbon emisyonu azaltımına katkıda bulunuyoruz. Sera gazlarının doğaya verdiği zararı %95 miktarında azaltıyoruz. Ön işlem tesislerimizin çatısında bulunan 250 kW'lık güneş paneli elektrik üretim sistemi ile kendi iç ihtiyacımızı karşılıyoruz. Fermentasyon tanklarımızda organik malzemenin çürütülmesiyle oluşan kompostlarımızı kendi seramızda kullanıyoruz. Seralarımızın ısıtmasını gaz motorlarımızın atık ısısından sağlıyoruz.